İskenderun Ayak Sağlığı Merkezi'nde ayak taban analizi yapılmaya başlandı. Birçok kişinin büyük sorunu haline gelen düz taban, yüksek taban ve ayak rahatsızlıklarıyla ilgili haber ekibimize açıklamada bulunan İskenderun Ayak Sağlığı Merkezi İşletmecisi Seher Yanmaz, insanların yaşam kalitesini ayaklarından başlayarak yükseltmeyi hedefliyoruz dedi.
Merhabalar, İskenderun Ayak Sağlığı Merkezi İşletmecisi Seher Yanmaz ben.
Yanmaz, merkezimizde son teknoloji bir yürüyüş analiz cihazı kullanıyoruz. Bu cihazla kişinin basma şeklini, yürüyüş dengesini ve ayak yapısını detaylı şekliyle inceliyoruz. Böylece düz taban, yüksek taban, içe ya da dışa basma gibi tüm basma problemlerini net olarak görebiliyoruz ve tedavi yöntemi uyguluyoruz dedi.
Ediyor, düz taban, yüksek taban, metatarzdaki çökmeler, arktaki çukurluklar, bunları tamamen milimetrik bir şekilde analiz ediyoruz. Her bireyin ayak yapısı farklı olduğu gibi tabii ki çözümleri de farklı oluyor. Biz kişiye uygun tabanlıkları ürettiriyoruz. Tamamen el yapımı tabanlıklar, çok erken yaşta oluşan bel ağrısı, diz ağrısı gibi basma problemini ortadan kaldırdığımızda bu sorunlar da otomatikman ortadan kalkıyor. Yani kişinin yaşam standardını ciddi anlamda basma problemini ortadan kaldırarak yükseltiyoruz. Bununla birlikte ilk geldiklerinde direkt ayak analizi alınıyor. Batık tırnak neden oldu? Mantarlı tırnak neden oldu? Olayın ilk defa, rahatsızlıkların ilk defa nedeniyle ilgileniyoruz açıkçası. Bunu da en baş temel olarak önemsediğimiz basma problemiyle ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Zaten sonrasında bizim için batık tırnağı ortadan kaldırmak, mantarlı tırnağa çözüm üretmek zaten kolay iş. Ama sonra oluşmasın diye basma problemini kişinin ortadan kaldırarak önlemimizi alıyoruz. Ayaklarında ağrılar, çok erken yaşta diz ağrısı, çok erken yaşta bel ağrısı olan herkesi İskenderun Ayak Sağlığı Merkezi'ne bekliyoruz. Bizimle iletişime geçebilirler. Analizimiz tamamen ücretsizdir. Kişilere bilgilendirmeyi yapıp en azından bu konuda halkımızın daha bilinçli davranmasını sağlayabiliriz.